Cennetten sorumlu bir melek var. Nedir? Cennetin meleklerin efendisi Rıdvan'dır. Cehennemin de keza efendisi vardır melekler doğrultusunda. O da Malik'tir. Bazı melekler vardır. Yıldızlardan tutun yıldızlar adedince ve yerdeki canlılara kadar hepsini, hepsini temsil eden bir melek vardır. İşte insanlar bunu bilir ise, insanlar bunu bilirse ne oluyor? Şu an etrafımızda bile ne kadar çok melek olduğunu biliriz ve yalnız olmadığımızı biliriz ve yalnızlığın insana mahsus olmadığını da biliriz. İşte dünyayı bilen değil güzel kardeşim, Allah'ı bilendir arif olmak. Arif olmak gerekiyor. Boşu boşuna bu hayata gelmedik. Gönderildiysek bir görevimizin olması lazım. Yani bir emrimizin ve yasaklarımızın olması lazım. Meleklerden